Merhabalar arkadaşlar. on yedi numaralı örneğimizin SolidWorks iki bin yirmi programında çizimiyle karşınızdayız. Her zamanki gibi iki boyutlu çizimlerimize devam ediyoruz. Bugün bu on yedinci örnekte görmüş olduğunuz çizimimizi gerçekleştireceğiz. Her zamanki gibi ön düzlemde çizim düzlemimi açıyorum. Çizime başlıyorum. Çizimle ilgili sorularınız olursa altta yorumlarda belirtirseniz cevaplamaya çalışırım. Ben merkezime şu çap otuzluk daireyi alıp bunun üzerinden çizimime başlayacağım. Şurası radyüs yirmi üç olarak verilmiş bize. Diğer çemberleri de çizeyim. Bu iki çember birbirine eşit ve çap on beşmiş. Merkezden uzaklığı otuz beş. Dikey olarak uzaklığı da on ikiymiş. Şu ikisinin birbirine dikey olarak uzaklığı da otuzmuş. Yataydaki uzaklığı da merkeze onmuş. Evet. <clears throat> Ayrıca şurada radyüs on altı ve radyüs on beşlik çemberlerimiz de var.
Onları da çizeyim hemen. Radius on altı dedi. Şunu otuz iki olarak giriyorum. Şunu da otuz olarak giriyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi şuradaki kozalı olan tarafı çizeceğim. Şu koza çizgim şöyle merkeze yatay olarak verilmiş. Uç taraftaki merkezden uzaklığımız otuz beş olarak verilmiş bize. Şu uzaklığımız otuz beş. Radius gördüğünüz gibi üç buçuk. Kozanın uzunluğu ise altı olarak verilmiş. Burada görüyorsunuz. Dışta radius on var. Ben her zamanki gibi bu kozamı offsetleyeceğim. üç buçuktan ona, yani ne yapıyor? altı buçuk milimlik bir offset yapacağım. Offset Entities kısmından burada gördüğünüz gibi ben altı buçuk olarak giriyorum bu değeri. Evet. Şöyle bir çizimimiz oldu. Şurasında radius on olması lazım. Evet. Ölçüyü sürülen olarak bırak diyorum. Bu da kontrol amaçlı oluşturmuş olduğum çizgim. Evet, kabaca çizimimiz bu şekilde. Şimdi fazlalık olan kısımları trimleyeceğiz.
Şuraları da trimleyeyim. Şu köşeden başlayayım ben. Bizim buramız radius beş olarak verilmiş. Ben şuraya şuraya radius beş olarak giriyorum. Evet. Bu şekilde. Şu üst kısma da radius beş olarak verilmiş. Burayı da seçiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şu şekilde olmuş oldu çizimimiz. Ve yine bu şekilde geliyor. Sonra buradaki çemberle birleşecek. Resime tekrardan bir bakalım. Resmimiz şu şekildeydi. Evet. Aşağıda radius on beşler varmış. Onu hemen yapayım. Şuraları trimleyeceğim. Ve şu kısma evet, radius on beş. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi şu iki çemberlerin arasına yapacağız. Buraların çizimini ise şu şekilde yapacağız. İki tane radius on beşimiz var. Şurada gördüğünüz gibi. Ben çap otuzluk rastgele iki tane çember çiziyorum. Böyle gördüğünüz gibi rastgele iki tane çember çizdim. Bu iki çemberi birbirine eşit yaptım ve ölçü olarak da otuz değerimi girdim. Sonrasında ise şu çemberle şu çemberi birbirine tanjant olacak şekilde tanımlıyorum. Bu çemberle bu çemberi birbirine tanjant olacak şekilde tanımlıyorum. Aynı işlemi burada da yapıyoruz.
Evet, tanımladım. Gördüğünüz gibi siyah tam tanımlı oldu. Sonrasında ise trim komutuyla dışarısını gördüğünüz gibi evet kesmiş oldum. Şurada içerisini de kesiyorum. Burayı da kestim. Şurada çizgimize fazlalık, onu da kestim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çizimimiz oldukça basit. Baştan karmaşık gibi duruyor ama e, yerli yerine oturtunca parçaları gördüğünüz şekliyle çizimimiz oluştu. Şu şekilde çizimden çıkayım. Parçayı daha net görmeniz açısından bize verilen ölçüler birebir oldu, yeterliydi. Çizimimizi biz bu şekilde tamamlamış olduk. Şöyle izometrik bir görüntü de alayım. Her zaman olduğu gibi. Evet. Bu şekilde arkadaşlar çizimimizi tamamladık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.